Evet, bir çarşamba akşamı yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlarla başlıyoruz videoya. İki gündür yoktuk. Ee, rahatsızlığım ve işlerimin yoğun olması nedeniyle ama Aralık aralığa daha, yani aralığın bitmesine daha var, iki hafta var. Ee, Kasım, Ekim aylarını çok güzel kapattık. Ondan önceki herkes kan ağlarken biz dört beş katları, hatta S N M'den yüzde üç bin, üç bin beş yüz <laughs> karları konuşuyorduk. Sonra bir baktık herkes S N M'ci olmuş. Halbuki biz tepeden malı boşaltıyoruz, haberleri yoktu. Neyse. Ee, en sonki karlarımız neden olmuştu? G T O ve e, U F T, yani oralardan birisinden yüzde kırk, birisinden yüzde elli, yüzde yetmişe yakın güzel bir kar yaptık. Onu da Telegram grubundan bildirdim. Yani her alışıma satışıma video çekemiyoruz ama aralığın bitmesine daha var. Daha önce ne diyorduk? Dedik ki arkadaşlar belki yıl sonu rallisi ufak bir bizi e, mutlu eder. O gün geliyorum. Evet, bugün önemli bir gün. Bugün önemli bir gün. Neden önemli bir gün? Amerika'dan gelecek açıklamalar. Şimdi orada iki senaryo var. Ya daha doğrusu tek senaryo var da şöyle söyleyeyim, yüzde elli cepte, yani piyasalar hepsi yüzde elliye odaklanmış ve ona göre fiyatlanıyor. yüzde yirmi beş daha da pozitif oluruz. yüzde yetmiş beş gelirse negatif oluruz ama bugünkü açıklamalardan ziyade bizim için ne önemli biliyor musun? Ondan sonraki F E D, F E D'de bir toplantı olacak. Oradan gelen açıklamalar. Yani bu akşamki F E D kararı evet yüzde elli, yani elli baz puan cebimizde ama ondan sonra iki bin yirmi üçün yol haritası olacak. Yani iki bin yirmi üçte ne yapacaklar? Sert bir şekilde topa girip faizi yükseltecekler mi? Yoksa durgunluktan korkup artık yavaş yavaş yüzde yirmi beşleri ve son noktayı koymayı mı düşünecekler? Eğer böyleyse evet, hala yükselişe devam, dipler gelmiş demektir. Neyse, şöyle bir <laughs> yani buralarda da zaten yazıyor, enflasyon verisi düşüyor. Özellikle özellikle şu Rusya-Ukrayna savaşı ve petroldeki bir gerileme bizi daha da rahatlatır ama kış biliyorsunuz özellikle gıda maliyetlerinin artması belki enflasyon üzerinde e, negatif bir hava e, yaratabilir. Evet, Bitcoin'e geçeceğiz, altcoin'lere geçeceğiz. Hangi coin'lerde fırsat var hepsine değineceğiz ama ondan önce şöyle bir kanalımıza üye olarak bizleri e, desteklemeyi unutmayın. E, yorumlar kısmına da incelememizi istediğiniz sorular ya da e, coin istekleriniz varsa yazın, hepsini tek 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 cevapladığımı biliyorsunuz. Şimdi dolar endeksiyle mi başlayalım, Bitcoin? Neyse, Bitcoin'le başlayalım. En sonki videomuz ne zaman geldi? Pazartesi günü geldi. Pazar mı? Evet, pazar günü geldi. Dedik ki arkadaşlar sıkıntı, panik yok.
Net bir kanalımız var. Buralar alım noktası. Buralar alım noktası. En fazla geri çekilimde on altı bin yedi yüz dedik. Çizdiklerimi silmem. Bundan daha önceki durumda da ne dedik? Pencereden bakmayın. Yeteri kadar pencerede baktınız. Artık bir yerlerden oyuna girme zamanı. Yani en dibi ya da en tepeyi tutturmaya çalışmayın. Buralar güzel bir konum. Buraların aşağısı on beş bin yedi yüzün aşağısı gelebilir mi? Gelebilir. Ama uzun ve orta e, dönemli topluyoruz topluyoruz dedik. Ve burada büyük bir uyumsuzluk vardı. Bu uyumsuzluğu da sert bir şekilde gidereceğini belirtmiştik. Evet, o gün geldi. Şuradaki sinyalde bunun net bir e, hedefi. Evet, şimdi Bitcoin on sekiz bin üzerinde kalıcı olacak mıyız? Asıl şurada bir ara range'imiz var ama bizim için önemli olan on sekiz bin yedi yüz üzerinde bir kalıcı bir Bitcoin'i görürsek evet e, artık dip sinyalleri dip sinyalleri net bir şekilde gözümüzün önüne gelebilir. Ee, tabii orayı aşağı yönünde vermediğimiz sürece. Şimdi dolar endeksinde de dedik ki ne dedik arkadaşlar? Bakın buradayken dedik ki dikkat edin, buralarda bir satım, buralar tepki yeme yeri ve yukarıdan da dönüp aşağıya gelir. Çizdiklerimi silmediğimi e, biliyorsunuz. Asıl önemli olan bugün, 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 bugün yüz üç bandı aşağısı kapanışlar yapabilecek miyiz? Evet, e, günlükte R S I uyumsuzluk veriyor dolar endeksi ama yükselirken arkadaşlar bırakın günlüğü, haftalıkta ve aylıkta bile dolar endeksi uyumsuzluk verdi. O çerçevede bizi bir iki ay oyaladı. Burada gelmiş bir günlük bir uyumsuzluk. Aslında uyumsuzluk da yok. Yani net bir şekilde şu R S I'yi büyütürsek net bir şekilde hala düşen bir e, bu haftalık tabloda olduğu için bazen böyle kayma yapıyor. Düşen bir trendimiz var. Evet, dipler yükseliyormuş gibi gözüküyor ama şu tabloda bizler için tepe noktaları önemli. Ee, bur- burayı burayı kaybederse güzel. Evet, buranın, yani bu bunun sinyali de bugün akşam gelecek arkadaşlar. Bugün akşam gelecek. Altın altında ne demiştik? İkili dip var. Altına giriyoruz. Altına giriyoruz. Ee, buralarda ikili dipi yakaladık. bin sekiz yüz dolar hedefi vardı. Buraya geldi ve şimdilik bunun üzerindeyiz. Altın pozitif, yani tablo pozitif ama nasıl pozitif? bin sekiz yüz dolar üzerinde kalıcı olacağı zaman. Yani evet, ilk tepki geldiğinde dedik ki buradan bir satış yer, geri çekilmeler kademe kademe ne dedik? bin yedi yüz yetmiş bantları oradan bir tekrardan tepkiyle beraber yönü yukarı çevirmiş. Ee, bunun dışında bir şey diyebilir miyiz? Evet, R S I hafta uyumsuzluk veriyor ama bu da diğerleri gibi düşerken de uyumsuzluk veriyordu. Bırakın bir hafta iki hafta şöyle bir uyumsuzluğun tadını çıkarsın mı diyor. Neyse. Geçtik geçtik şimdi yorumlara geçelim, şöyle bir yenileyelim. Ben de bu arada bir çayımı içeyim arkadaşlar.
Evet hocam, neredesiniz? Halay videosu yok mu? Ee, en çok kazandıran ama en az bilinen hoca sanırsam hasta, üç gündür yok. Ee, Mehmet Bey, A B D savcılara Binance. Evet, bir F U D haberi var. Arka planda zaten F T X, şu F T X olayı olmasaydı aslında çok güzel yerlerdeydik. Hala bunun e, sarsıntısını hissediyoruz e, arka planda. <coughs> Özür diliyorum. Celal Bey, Alpa Coin'e bakar mısınız? Selam hocam. Bugün evet H F T'ye bakacağız bakacağız demiştik. O gün geldi mi? O gün giriş sinyali mi? Bugün giriş sinyali mi? Hepsine değineceğiz. H F T tamam cebimizde. Y F'yi bir bakarız. Ee, ulaşacağım. Deneyimli bir arkadaşım bu ayın on iki on sekiz arası coinlerde bir ciddi bir düşüş e, geçeceğini söylüyor. Yani bu düşüşü büyük bir olasılıkla şöyle söyleyeyim, e, F E D toplantısına bağlamışlardı. Yani oradan gelecek veriyi net olarak görmeden aşağı ineceğiz ya da yukarı çıkacağız demeye gerek yok. İlk önce bir veriyi görürüz, ona göre fiyatlanırız. E, zaten şu anda kaçı? on dördü. E, geriye kalmış dört gün, yani aşağı yukarı yarısını tamamlamışız. Asıl önemli olan bugün e, bizim için. E, zaten güzel bir yükseliş yaşadık. E, Recep Bey'e biz teşekkür ederiz. Fida demiş Ayşenur Hanım. Bir Fida'ya bir bakalım. Evet, Sivas halayıyla başlamak daha iyi. Evet, herkes halay istiyor, halay istiyor. O zaman halay kime gelsin? Kime gelsin? Mustafa ve e, Rami Bey'e. Ve şöyle bir halayı çalalım. Halayı çekeceğiz arkadaşlar. Yine vuracağız. Her hafta vurduğumuz gibi bu hafta birazcık uğursuzluk geçti ama bakalım e, piyasalar toparlanmasıyla beraber vurmaya devam edeceğiz. O zaman şöyle bir aklımdayken neyle başlayalım? H F T, H F T, H F T bir inceleme gelecek demiştik. <coughs> Evet, öksürük, öksürük, öksürük bir yandan, işlerin yoğunluğu bir yandan. Ee, yani şimdi H F T'de hala giriş sinyali yok. Hala giriş sinyali yok Mehmet Hocam. Ne dedik en son? Şöyle bir düşen trend. Yani şu düşen trendin bir kırılmasını beklerim. Ona göre hareket ederim. Zaten buralardayken fiyatın biraz yukarılarda, biraz da aşağılara e, gelmesi taraftarıyım. Bir dip bir dip yapsın ona göre. E, teyitli bir dip yapsın ona göre. Ama şurası artık karşımıza bir direnç olarak çıkacakmış gibi kırk beş bandı. E, tabii günlükte baktığımız tablo giriş sinyali hala yok. Düşen trend kırılmamış. E, yani her coin fırsat verir. Yani yüzde üç, yüzde beş yukarıdan alırız ama güvenli limanlardan almış oluruz. Şu yorumları şöyle bir yanıma alayım. Evet, şöyle bir üç gündür yoktuk. Ee, halay, herkes halay istiyor. Halayı çekeceğiz. Fida, Fida, Fida'ya bir bakalım şimdi. Fida'da son durum ne?
Şimdi güzel bir yükseliş. Ben diyorum ki arkadaşlar bakın her zaman için aldığınız bir coin'e satış emri koyun. Uçacak kaçacak gerek yok. Yüzde kaç yapmış? yedi katı yapmış. Yani şurada çıkacaksın zaten R S I şişmiş. Diyecek başka bir şey yok. Şimdi ne yapıyor? Ee, yani şuranın bir üzerinde neresi diyebiliriz ki? Evet, buradan red yemiş. Şurada bir dört saatte bir W var. Günlükte de var. W'nin bir teslimi atıyor. Ee, yoksa hala düşmeye devam edecek. Eğer yükselecekse de şuranın üzerinde bir kalıcı bir e, ne görmemiz lazım? Fida. kırk bandının üzerinde bir kalıcı bir fida. Ondan sonra nereye gider? Kademe kademe şöyle bir destek dirençlerimizi çizelim. Bakın şu beyaz kareler içerisinde kalanlar destek ve dirençlerimiz. Bunun dışında herhangi bir sinyal e, görmüyorum arkadaşlar. R S I, şuradaki R S I'deki günlükteki şişkinliği almaya başlamış. E, yani şu anda destek direnç arasında gidiyor. E, gördüğüm tablo bu. Bunun dışında başka diyecek bir şey var mı? Yok. Yani güzel bir iğne de okutacaksın. Uzaya aya gideceği hiç gerek yok. beş kat yapmış, altı kat yapmış. E, tekrardan oraya gelir mi? Yani şimdi bunu soranlar büyük bir olasılıkla bu iğneyi gördüğü için oraya gelebilmesi için öncelikle kırk bir bandı üzeri kapanış yapmak lazım. Yani net bir direnç de yoktu aslında. Destek ve direnç. Neyse burayı koyduk bir kere. Geçtik. Evet. Fida düşün. Yani Fida hakkında bir düşüncem yok. Fida herhalde şey üzerindeydi. Ee, hangi coin üzerindeydi? Solana ağı üzerindeydi herhalde. Yani gündemde olmayan bir coin ama aklımda öyle kalmış. Bonfida. Evet, Bonfida. Şuradan bir bakalım. Evet, Solana. Yani dikkat edilmesi gereken bir tablo. Ee, bu fiyatlar eder mi? Ee, yani etmez. Yani bir milyar adedi var arkadaşlar. yüzde kırk dördü piyasada geriye kalmış. Pardon, yüzde dördü piyasada. Yani yüzde dördü piyasada <laughs> geri kalanın nerede? Yani şimdi bir milyar bir milyar adet de bu fiyat eder mi? Şöyle bir borsa listelemlerine de bir bakalım da. Evet, borsa listelemesi güzel ama bu fiyat biraz fazla. Ee, zaten şu iğne de görecektiniz şimdi. Ee, pardon. Şu iğnede ne olmuş? bir nokta dört. Şimdi Matic'e de baksak MATİC'in de aşağı yukarı arzı aynı şu anda. MATİC buranın aşağısında. Birisi blockchain, diğeri Solana. Yani <laughs> batan, daha doğrusu batmaktan ziyade arkasında kötü haberlerin olduğu bir tokenin üzerinde oluşturmuş bir proje token. Yani o yüzden dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Diyeceklerim bunlar. Bunun dışında herhangi bir şey görmüyorum. Yani ta nerelerden düşmüş. Şimdi bak, Bonfida'da yaptıkları olayı söyleyeyim mi? Açık ve net. Amasız ve mamasız.
Coin'i tepeden sizlere yapmışlar. Burada yüzde biri yüzde ikisi piyasada Bonfida, yani fida almak isteyenler ne yapıyor? Piyasaya giriyor ama fida yok, fida yok, fida yok. Doğal olarak hızlı bir, en ufak bir para girmesiyle hızlı bir şekilde yükseliyor. on bir dolara kadar yükseltiyorlar. Fida düştü. Kaça? yedi. Hücum marşı çalıyorlar. Fida düştü. beş dolara, üç dolara, iki dolara, bir dolara mehter marşıyla girenler bile olmuştur. Ama şu token ekonomisine baktığımda ben girmezdim. Ee, şu anda da hiç elimde fida yok. Ee, diyeceklerim bunlar. Ee, biraz daha düşmesini bekleyebilir miyim? Bekleyebilirim eğer girecek olsam yani. Ama benim gündemde şu anda fida yok. <coughs> Evet, Mehmet Hoca ben ne diyecektim? Nerede kalmış? Yazmış işte. Bayağı bir doldurmuş. Şimdi hangisine bir bakalım. Jasmy, Jasmy, Jasmy hareketlenmedi. Jasmy'de beklentim var şimdi. Jasmy hareket etmeyen coinleri severim. Uçana, uçana kaçana atlamaya gerek yok. Jasmy düşen trendi de kırmış. Açık ve net. Amasız ve mamasız. Ama ne yapıyor? Nazlanıyor mu? Nazlanıyor mu? Yani şöyle bir trendimiz var. Ee, buralar alınmıyor. Konumu olmuş daha önceki dibi. Yani burayı kaybetmedi sürece artık niye çizemedik ya? Evet, şimdi geldi. Ee, kaç? otuz beş bandı. otuz beş bandına dün iğne atmış. Buralar alım konumuymuş. Hala gerçi alım konumunda. Ee, özellikle şöyle söyleyeyim. kırk altı bandı üzeri kapanışta sert hareket e, edebilir. Burada bir W çizer, ondan sonra yoluna devam eder diye düşünüyorum. Yükselen dipler yapıyor, yükselen tepeler ama fiyata net bir şekilde yansımıyor. Ee, gördüğüm tablo bu. Diğer yükselmişlerden ziyade Jasmy'ye en son bir alım yaptık. En son alım yaptım derken de G T O'ya bir bakalım şimdi. G T O'da tablo güzel. Tablo güzel. Neden? Şu trendi yitirmemişiz. Bu trende en fazla çarpar dedik. Buradan toparlandığını görüyoruz. Ama bizim için önemli olan <coughs> neresi arkadaşlar? Şu bandın üzerine atmamız lazım. Eğer G T O, G T O sert yükselecekse ne dedik? yirmi bandı üzeri kapanışlar. En sonki videomuzda on altı bandından aldırdık. yirmi beş bandına da çıktı. Yüzde kaç? Yüzde altmış iki. Telegram grubundan da amasız mamasız yirmi dört bantlarında, yirmi üç bantlarında yüzde otuzluk kısmını okuttuğumuzu söyledik. Buradan aşağı yukarı yüzde elli bir kar cebimizde. Alabilir miyiz? Alabiliriz. Hala alım konumunda ama güvenli liman, asıl güvenli liman benim için yirmi bandı. yirmi bandı üzeri kapanışlar bizim için daha güzel bir alım noktası olur. Güvenli bir liman olur arkadaşlar. Çünkü gördüğüm kadarıyla şuraya doğru bir sıkışma alanına doğru gidiyor. Bakın buraya doğru bir sıkışma alanı. Buranın hangi yöne kıracağı önemli bizler için. Diyeceklerim bunlar e, bugünlük.
Geçtik geçtik şimdi P P demiş. P P'ye bir bakalım. P P'de son durum ne? Son durum ne? P P, P P şu trendin bir üzerine atmak zorunda. Yani şu an e, aşağı yukarıda yetmiş bandı gösteriyor. yetmiş bandı üzeri bir kapanış yapan bir P P görmek istiyorum. Şu kalem açık kalıyor ya. Bugün herhalde bir biraz tersimden mi kalktım? Eğer iğnelerden alırsak sıkıntı, panik yok. Evet, iğnelerden ilginç bir tablo çıktı. Ee, yani burada da ne diyor? Burası da alım konumu diyor. Yani şu tabloya göre alım konumu ama yükselişin sinyali de daha öncelerde söyledik. seksen altı ama özellikle yetmiş üç yetmiş iki bandından red yende bir P P var. İlk, ilk olarak yetmiş iki yetmiş üç üzeri bir kapanış. Ondan sonra e, kaç bandı? seksen, yetmiş sekiz mi? Şöyle bir bakalım. Pardon. seksen beş bandı üzeri kapanışlarda P P hareketlenir. V I P, V I P'e bir bakalım. V I P'de son durum ne? Evet. V I P ne yapıyor? V I P de buradan yiyor. seksen üçten yiyor. Yani daha öncelerde söyledik. Şu direnci bir aşamıyor. Bu direnci açtı mı hemen malı okutacaksın. Güzel bir iğne de bak. Güzel bir iğne. İki katından fazla veriyor. Hiç uzaya muzaya çıkacağına gerek yok. İki katında ana parayı çekersin. Masayı riskten kayb-, e, çıkartırsın. Uzaya mı çıkıyor? Zaten yarı yarı yarıya içeridesin. Yarı yarıya nakittesin. Her iki tabloya da oynamış olursun. Bu tarz yükselişlerde, bu tarz iğnelerde malı okutacaksın arkadaş. Aması maması yok. Ee, gördüğüm kadar yani şu an üzerinde ekstra bir mum göremiyoruz. seksen üç bandı üzerinde. Bakalım V I P ne yapacak? Bunun dışında bir tablo var mı V I P'te? V I P'te, V I P'te bir tablo var mı yani? Herhangi bir şey görmüyorum. Bir trend görmüyorum. Net bir şey yokmuş gibi geliyor. Diyeceklerim bunlar V I P'te. Şimdi Rey demiş. Rey, Rey, Rey. Rey vardı. Rey ne yapıyor? Rey şu an üzerine atamadı bir türlü. Yani çok çok ilginç. Şu an bir üzerine atmamız lazım artık. Ee, Rey'i hala elimde tutuyorum. Satmadım. otuz iki bandı, otuz üç bandı üzerine bir atarsa e, hareketlenebilir diye düşünüyorum. Arasında gidecek daha çok çok yolu var. Şimdi bir de U F T'ye bakalım. U F T'de de kar satışları yaptık. Kaç bandında yapmıştık? Aşağı yukarı otuz dokuz bandında yaptık. Aşağıdan tekrardan oyuna dahil olabilir miyiz? Olabilirmişiz aslında. Ee, ben bugün tekrardan biraz daha ekleme yapabilirim. Yani otuz sekizde sattıklarımı yaparız. En son bunu aldırmıştık geçen hafta. Bakın bundan da yüzde kaç? Yüzde elli, yüzde altmış. Güzel bir kar mı? Kar.
Hocam nerede satalım, nerede satalım? Ya arkadaşlar şimdi genellikle bir coin sert yükseldi mi oradan soruyor. Hocam nerede satalım, nerede satalım? Ya arkadaşım sen yüklü mü girdin? Az bir şey mi attın? Ufak miktar mı attın? Umursamayacağım bir miktar mı attın? Yoksa bütün parayı, bütün parayı U F T'ye mi gömdün bilemem. Ona göre herkesin bir kar markajı farklı olur. Güzel bir noktadan, her zaman derim ki güzel bir noktadan kar almayı bilin, yoksa piyasalar cebinizden o parayı alır. Ee, diyeceklerim bunlar. Evet, buranın üzerinde de kaldığı sürece, otuz iki bandının üzerinde de kaldığı sürece U F T'de herhangi bir sıkıntı, panik yokmuş gibi geliyor. Diyeceklerim bunlar U F T'de. Geçtik. Geçtik şöyle bir yorumlara. L D O, Rami Bey L D O demiş. D B O, Lunch. Evet, Clay. Clay'a bir bakalım. Clay'a uzun zamandır bir bakmadık. Kore blockchain'i. Kakao mu vardı bunun arkasında? Öyle hatırlıyorum ama net bir e, hatırlama da yok. Şunu bir U S D paritesini açalım. Sonra çizimlerimiz kayboluyordu arkadaşlar. Evet, şimdi doğru noktayı bulduk. Şimdi Clay ne yapıyor? Ne yapıyor? Ee, yani bir ara topluyordum. Sonradan şuralarda stop oldum arkadaşlar. Yani stop olduktan sonra bir daha almadım Clay'ı. Ee, yani sadece kazanma yönüne de bakmamak lazım. Bazen e, bir trend var mı diye bakıyorum da bir trend yok arkadaşlar. Herhangi bir trend yok. Ya da şöyle mi diyeceğiz? Yani en fazla bunu çizebiliriz de net bir trend yok. Yani bunun bir önemi yok. Ne diyorduk? Yani sürekli kazan yönüne bakmayın. Bazen yeri geldiğinde stop olmayı da bilin arkadaşlar. Şimdi herhangi bir şey görünmüyor ama aması var mı? Şu an üzerinde bir kalıcı olması lazım. Yani otuz üç bandın üzerinde kalıcı olan bir Clay daha da sert hareketlenir. Bir sonraki hamlesi de aşağı yukarı kırk beş, kırk altı, kırk sekiz bantları olur. R S I pozitif. bir, bir, bir ne yapmış? Bir trend oluşturmuş gibi aşağı yukarı. Şöyle bir trendi var. Trendin kırıl, kırılmadığı sürece sıkıntı yok diyor. Ee, yani şura otuz üç, bakın açık ve net söyleyeyim, yirmi bandı üzerinde kalıcı olursa ilk gideceği yer otuz üç bandı olur diye düşünüyorum. Ee, gördüğüm tablo bu. Diyeceklerim de bunlar. Evet, şöyle birkaç coin daha vardı ilginç. A M B, A M B'ye bir bakalım. <clears throat> A M B'de son, bunu daha önce incelemişiz. Bakın şuralar kar satış konumu. Şuradaki iğne de okutacaksınız ama bir de bir de ne oluşturmuş? Bir trend mi oluşturmuş? Net bir trend var mı?
Yani şu trend daha mantıklıymış gibi. Evet. Evet, burada bir intikal var. Burada da bir intikal var ama trendin ana kısmı bu. Ee, gördüğümüz tablo bu. Bunun dışında ne diyor? Eğer tekrardan sert yükselecekse on beş band, on beş band üzeri kapanış yapması lazım. Aşağı yukarı bu fiyatlar eder mi? Yani bilemiyorum. Buradan da bir bakalım mı? Bundan biz çok önce vurduk. Yani Bitcoin partisiyle beraber buna girip güzel bir noktadan çıkmıştık. bir buçuk milyar adedi var. Ee, aşağı yukarı bu fiyatlar eder mi? Edebilir. Şöyle bir borsa listelemesine bakalım. Yani evet, KuCoin var. Aşağı yukarı orta bantlardan mal edecek konumda. Evet, cümlenin sonunu toparlayamadık. Ee, başka bir şey diyemem ama şu an bir üzerinde kalıcı olduğu sürece yön yukarıymış gibi geliyor. Ee, kaç bandı? on beş bandı. Yani daha önce buranın üzerinde e, yani burası güçlü bir range oluşturmuş ama şu yükselişte çok sert bir şekilde kırmış. Tekrardan öyle bir hareket yapar mı? Bekleyelim. Belki yapar. R S I, R S I pozitif. R S I pozitif arkadaşlar. Al sinyali var mı? Al mı satma yani. Şurada şöyle bir baktığımızda sanki sata dönmüş. Şu ikili stratejiyi açalım. Evet. Yavaş yavaş ala dönüyor. Gördüğüm tablo L D O, L D O. Rami Bey artık, Rami hocam da çizimlere başladı. Artık kendi çizimlerini yayınlar diye düşünüyorum. Evet, Ramio'da, pardon, L D O'da fırsat var mı? Fırsat var mı? Şunu mu yapıyor yani şuradaki, evet çok ilginç. Al diyor yani. Bura yani şu strateji bunu al diyor. Neden? Teyit, teyit. Çok temiz bir teyit var. Düşen trend kırılmış mı? Şöyle net bir düşen trend var. Evet Rami Bey. Yani aşağı yukarı şunu mu diyeceğiz? Buradan çizdiğimizde düşen trend kırılmamış. Ama şu noktadan çizdiğimizde burada da kırılmamış. İlginç. Peki yani buralar alım trendi değil mi? Şansını denersin ama aşağısında da stop olursun. Yükselişin sinyali neresi biliyor musun? Yani şu bandın üzerinde kapanış yapacak. Kaç burası? bir nokta iki. yüzde on, yani yüzde yedi daha yükseldi mi? Giriş sinyali geliyormuş gibi gelir. Ee, benim gördüğüm tablo bu. Burada bir sıkışma alanı var. Bırakın e, kazananın yanında olalım. Yani yukarı kırarsa yukarı yönlü, aşağı kırarsa aşağı yönlü pozisyon alırız ama R S I, R S I hem uyumsuzluk hem de sinyal veriyor. Net bir şekilde de al sinyalimiz var mı? Var.
Evet, evet. Şimdi hangi coin derseniz aslında bunu Rami Hocam üç gün önce soracakmış. üç gün önce al sinyali varmış. Net, net bir şekilde al sinyali. Ya pozisyonun şuraya kadar bir nokta üç, bir nokta üç bizi kesmez. Ya da şu trende D S'ye kadar e, taşıyabilir miyiz? Taşıyabiliriz yani, bilemeyiz ama bir yandan da arasayı kontrol etmemiz lazım. S N M'ye bir bakalım. S N M'de son durum ne? Videomuzu öyle bir bitirelim. Fazla da uzatmak istemiyoruz. İnceleyemediğimiz yorumlardan, coinlerden, coin talep edenlerden şöyle bir özür dileyelim. Evet. S N M burada ne yapabilir? Bir, düşen trendi yakalayacak. İki, dönüş sinyali de artık altmış yedi altmış sekiz bandı üzeri olur. Ya buradan red yiyecek ya da üzerine atıp yine yoluna devam edebilir mi? Edebilir. Evet, şuralara bekledik. Buralar geldi mi? Gelmedi. Aşağı yukarı kaç? elli dört bandını, elli üç bandını bekledik. elli beşten geri dönmüş. Evet, elli beşten dönmüş. Ee, yani bakalım S N M tekrardan eskisi gibi yükselecek mi bilemiyoruz ama S N M'de diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalımıza üye olarak bizleri takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.